Merhaba arkadaşlar, PHP ile sınıflara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde şunu göreceğiz. Bir önceki derslerde aynı sayfadaki class'lardan erişim yaptık. Yani bu sizin aklınızda soru işareti bırakabilir. O yüzden ben bir tane PHP dosyası oluşturuyorum ve birinci sınıf .php diye bunu oluşturuyorum. Ve bu birinci class ilk sınıfı buraya kopyalıyorum. Bakın, bunu şu şekilde çalıştıralım. Ne dedi? Class ilk sınıf not found dedi. Çünkü ben burada ilk sınıftan miras almaya çalışıyorum. Ama burada ilk sınıf yok. Yapmam gereken şey şu. Include, hatta biz bunun dersini görmüştük. Require once diyorum ve birinci sınıf .php diyorum. Bakın, sorunsuz bir şekilde artık getiriyor. Yani ilk sınıfa erişim sağlıyor. Şimdi biz bu ders kapsamında neyi gördük? Hani return yaparken sadece tek bir değer return etmeyi gördük. Eğer ki ben hem isim hem soy isim hem de yaşı döndürmek istiyorsam virgül koyarak gitmiyoruz tabii ki. Böyle bir kullanım yok. Onun için şöyle yapacağım. Bakın, return diyeceğim ve array oluşturacağım. Diyeceğim ki isim this isim diyeceğim. Sonra diyeceğim ki soy isim this soy isim diyeceğim. Şimdi oluşturacağım onu da. Yaş diyeceğim. This yaş diyeceğim. Şimdi bu şekilde biz verilerimizi oluşturduk. Bunu bu şekilde yazmak yerine ben genellikle şu şekilde yazıyorum. Yani array yazmıyorum da isim diyorum. This isim diyorum. Hani şuradaki array yazmaktansa köşeli parantezi açıp devam ediyorum. Fark etmez. Şimdi buraya geliyorum. Public soy isim diyorum. Ahmet olsun. Public yaş diyorum. 18 olsun. 18 olsun. Şimdi ne yapacağım? Extend ettiğim sınıfta gelip bunu public function şöyle yapalım. Bilgi getir diyeceğim. Ve ne yapacağım? Return this ilk sınıftaki ilk sınıf metodunu çalıştıracağım. Daha sonra nesnemi oluşturduktan sonra nesnem üzerinden bilgi getir metoduna erişim sağlayacağım. Şimdi buna echo yapalım. Bakın, hata alacağız. Çünkü bize birinci sınıfın ilk sınıf metodu return olarak array döndürdü. Burada yapmam gereken şey şu. Print r yapıp burada bunu listelemek. Evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.